Beyaz, beyaz.
Yani olanaklarına göre kıyaslamak lazım. Yoksa
Turgut Bey, abi beni de çekebilir misin?
Sonra Cihangir'e kaçtı.
yirmi dört Aralık iki bin on üç tarihinde iktidardaki en yetkili ağızlardan bu davalarla Türk ordusuna kumpas kurulduğu açıklandı. Gerçek kumpasa baştan itibaren ortak olan ve yargıyı silah olarak kullanan iktidar tarafından itiraf edilmek zorunda kalınmıştır.
Hazır edilen bir tanığın dinlenmesini gerektiğini söylüyor dedi.
Şimdi suçu başkalarına atarak kenara çekilmek olanak tanınıyor.
Duyum Hasan.
Bu haksızlığa derhal bir son verilmeli ve cezaevi kapıları ardına kadar açılmalıdır. Bu insanları suçsuz yere hürriyetlerinden, hizmetlerinden, sağlıklarından, hayatlarından, sevdiklerinden, insanca yaşamaktan mahrum eden kumpasçılar tespit edilmeli ve yargılanmalıdır.
Yuvanızda bulun inşallah. Allah o meclise gö-
Hani sizin yargınız bağımsızdı? Hani yargıya müdahale edemiyordunuz? Şimdi ne oldu? Masumiyet karinesi, karinesi aklınıza şimdi geldi. Neden soruşturmayı engellemek için her türlü hileyi yapıyorsunuz? Bu korku neden? Neden gidip adalete hesap vermekten korkuyorsunuz?
Var olsunlar. Evinize gidin, ailenizi başka...
Hazır edilen bir tanığın dinlenmesini gerektiğini söylüyor dedi. Duyum Hasan.